Ve şimdi yeni çekiyorum arkadaşlar. Şimdi de bunlar benim haritalarım. Çok güzel haritalardır kendileri. Şimdi buradan bir tane hangisiymiş? Harita. Aa, harita haritası. Dur, yanlış tıkladık. Evet, şimdi harita haritası böyle bir yer. Şu an siz buranın böyle çok karma karışık bir yer olduğuna bakmayın. Yani eğlencesidir. Yani eğlencesi yoktur falan filan diye sakın düşünmeyin. Çünkü çok eğlenceli bir yer. Sonra soygunum var, değişik haritası. Yani şu an siz ya bu nasıl harita falan filan yine demeyin. Çok güzel harita. Yani harita efsane. Ben bu haritayı çok seviyorum. Ben bir yerini yanlış yapmışım. Neyse dur, birazdan düzeltirim. Şans haritası daha bugün yaptım. Harita böyledir. Şansınıza hangi karakter falan filan geleceğini yani ulan evet, şimdi arkadaşım bana istek attı. Ve arkadaşlar şimdi bekleyin. Onu arayacağım. Bay bay.